Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper bir video ile karşınızdayız. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Bayramda çektiğim ilk video, ne zaman atarım bilmiyorum. Belki ikinci günü atarım bu videoyu. Dostlar, dünyanın birisi de gelip dünyanın en iyi taktiğini buldum dese hadi lan oradan dersiniz. Ama ben galiba buldum arkadaşlar. Biliyorsunuz 4-3-3 futbolcu, sporcuların dizilişi vardı. Onu aktarmıştım. Ondan dolayı çok fazla seri yapanlar oldu. Bugün biraz daha güzel bir taktik vereceğim. Son dönemlerde inanılmaz kullandığım ve üçlü stopere geçtiğim bir diziliş. Bu değil bu arada, ekrandaki değil, merak etmeyin. Şimdi birlikte yapacağız ve hatta bunu maçla da size garanti altına alacağım. Hiç merak etmeyin. Ben biliyorsunuz mobili orta seviye oynuyorum. Eğer siz iyi oynuyorsanız rahatlıkla dünya sıralamasına kadar girebileceğiniz, birazcık da kasarsanız puan, dünya sıralamasına kadar girebileceğiniz bir diziliş dostlar. Tam bir tiki taka taktiği olacak. İsterseniz like'ını attıysan bakacağım, 1000 like'ı geçerse mobil videoların taktik videoları daha fazla gelecek, aklınızda bulunsun. Dostlar hemen şöyle pozisyon düzenleme kısmına basıyorum. 3 stoperli bir taktik ama gerçekten resmen oyunun açığı bir taktik gibi ve birazdan şimdi göreceksiniz. Dostlar stoper üçlü olacak. Hemen şöyle bir kaydıralım şunu. Dostlarım stoper şu şekilde. Bakın yanları görüyorsunuz değil mi? Yanlara tam çizgiye değil, şöyle hafif içeri alacaksınız. 3 stoperi bu şekilde koyacaksınız. Bu arada oyuncularının, yani oyuncu seçiminde ekstra yapmanız gereken bir şey yok. Ben bu arada bunu Pioli ile, yani hızlı kontra atakta oynuyorum. Kesinlikle ben hızlı kontra atakta denemenizi taraftarıyım. Top çevirmede olmaz ama uzun top kontrada daha hasbelkader olacaktır. Ama en önemlisi hızlı kontra. Bir hızlı kontrada deneyin. Eğer işinize çok fazla yaramazsa uzun top kontrada denersiniz ama benim kefil olduğum hızlı kontra arkadaşlar. Dostlar bir tane defansif orta saha koyuyoruz. Bakın hemen önüne. Yani bu adamlar iç içe geçmeyecek, daha uzakta olmayacak. Hemen şu şekilde üstüne, baresinin üst kısmına koyuyorsunuz dostlar. Bir tane defansif orta saha. Dediğim gibi ön libero kart olur, orkestra şefi olur, işte ne bileyim yok edici olur, tam orta saha olur. Hiç fark etmez. Yani tam orta saha en son tercihiniz olsun. Tam orta saha sağa sola da deplase oluyor çünkü. Burada stoperlerin hemen önünde kalacak. Ön libero da olur, yok edici de olur, fark etmez. Tam orta saha, eğer iyi bir tam orta sahanız varsa son tercih olarak onu da koyabilirsiniz. Dostlar hemen önüne koyduk. Şimdi buraya dikkat. Göbek orta sahalardan bakın dostlar, şu Arayo'nun hafif iç kısmına bakın, bu şekilde değil. Hafif iç kısmına koydunuz. Joshua Kimmich'i geldiniz hafif iç kısmına. Farkındasınız. Bilmiyorum farkında mısınız? Yani tam köşe değil, iç kısmı ve tam şu çizgide aralıkta kalacak şekilde. Şu şekilde Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir tane ofansif orta saha, o da şu bölgede tam. Zaten çizgi aralığını görebiliyorsunuz yaparken. Bu şekilde dizdikten sonra santrforu da hemen geliyorsunuz. De Jong'la kafa kafaya gelecek şekilde, yani aynı paralellikte girip şuraya bunu koyuyorsunuz. Cantona'yı koyuyorsunuz. Bu arada kusura bakmayın, kutu açıldı arkadan. Ve Lautaro Martinez. Bu size kalmış. İsterseniz yani şöyle yapabilirsiniz. İsterseniz burada daha çalımcı adamlar olsun diyorsanız santrfor'da ona göre bir adam seçebilirsiniz. Aslında orası size kalmış durumda diyebilirim. Cantona yerine ne bileyim Rummenigge, artık o sizin oyun, yani hızlı oyuncu olursa çok daha iyi olur. Bu şekilde de başlayabilirsiniz. Dostlar, dizilişimiz bu şekilde. İnanılmaz güzel bir diziliş. Ben ne yapacağım şimdi biliyorsunuz. Bu dizilişle size nasıl güzel maç yapılıyor bunu kanıtlayacağım. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin isterseniz maça geçelim. Dostlar, sistem rakibimizi buldu. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Bizim dizilişimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Rakip de güzel defansı var. Defans bu arada kadrosu biraz kötü biri geldi ama 4 defans önüne 2 tane defansif orta saha olması çok büyük bir artı. Defansif bir diziliş yani. Bu dizilişte kendimizi deneyeceğiz. Dostlar, hiçbir diziliş 5 stoper bile çıksa sizin hücum yapmanızı engelleyemiyor. Defansta biraz açık vereceksiniz. Onun da nasıl vermemeniz gerektiğini anlatacağım. Maça biz başlıyoruz dostlar. Tam tiki taka. Bakın şimdi göreceksiniz. Çok güzel. Verdim pasımı. Şöyle Ribery ile girdim. Attım pasımı tekrardan. Kapanıyoruz. Bak presi de çok iyi yapabiliyorsunuz. Rummenigge olmadı. Atak devam eder mi? Kapattık. Burada çok dikkat. Aldım topu ben de. Makalele hemen gördüm. Şimdi burada kapanıyoruz dostlar. İleri koşmak yerine sadece defans, özellikle stoperleri seçmiyoruz. Stoperler kendi yerini bulana kadar. Bakın tekrardan attım. Kimi? Attım ortaya. O kadar rahat geleceğim ki şimdi göreceksiniz. Şimdi de gelemedik ama. Süpersin. Aldım. Bağlantı da tabii Nanaito her zamanki gibi. Süper. Attım. Çok güzel. Pres. Stoperleri asla çıkarmıyorsunuz. Bakın stoperleri hemen geri çekiyorum. Antony ortayı açacak. Süper. Süper. Uzaklaştırdım. Şimdi indiriyorum rahat bir şekilde. Süpersin. Gönderdim şimdi. Dikkat. Fabinho. Aldık. Ver kankam. Ver. Attım. Çok güzelsin. Cruyff gidiyor. Antony de önemli bir oyuncu. Rummenigge. İnanın gelişine direkt vuruyorum. Vurmuyor arkadaşlar. Aldım tekrardan. Attım pasımı. Offside olabilir mi? Offside. 22. dakikadayız. Dostlar bu oyun illaki düzelecek. Yani bağlantılar hep böyle kötü olmaz. Bir güncellemeyle oyunu tekrardan eski haline getirirler. Hiç merak etmeyin, o yüzden mobilden soğumanıza gerek yok. Şu dizilişe bence alışın. Çok rahatlıkla maç kazanacaksınız, emin olabilirsiniz. Aldım Messi ile, attım pasımı. Verdim. Köşeye Ruben Dias aldı. Pres yapıyoruz.
Çok güzel. Ya defanstan çıkamıyordu biliyor musunuz? Yani o kadar iyi pres yapabiliyorsunuz ki defanstan dahi rakibi çıkaramayabiliyorsunuz. Çok çok büyük bir artı. Yerden başladı. Virgil van Dijk gönderdi. Gönderdiği yerde Alexander Arnold. Aldım topu çok güzel. Ver ortaya kankam. Bakın bomboş. Çok güzel gördüm. Attım pasımı. Rummenigge ve 1-0. Yani bağlantı iyi olsa şu an 3-0 net olmuştu. Diyorum ya. Ya bulduğum taktikler genelde sizde niye iş yapıyor? Ben orta sınıfta oynuyorum. Orta sınıf bir mobilciyim ben. Ama ben bu maç şu anda mesela şu taktikle 7-8 maç üst üste kazandım dostlar. Ben kazansam siz daha da içinden geçersiniz. Şöyle attım, 2 yaptım gördüğünüz gibi. Çok rahatlıkla işliyor. Takımı ileri aldığınız, bu arada full ileri almamanız gerekiyor. Yani kötü bir durumda bile takımı, örnek veriyorum geri durumdasınız. Mesela full ileri alırsanız stoperlerden biri de ileri gittiği için iki stoperle sıkıntı yaşıyorsunuz. Onu yapmamanız lazım. Attım. Pres yapıyorum tekrardan. Arnold, aldım topu. Verdim. Hemen ortaya. Dikkat. Bak presi görüyor musunuz? Buraya kadar pres. Eğer kapamazsanız top, eğer bakın pas atıyorum atmıyor mesela. Stoperleri geri çekiyorsunuz arkadaşlar. Asla stoperlerle basmak yok. Aldım tekrardan. Stoperlerle basarsanız boşluk verirsiniz. Çünkü zaten 3 stoper oynuyorsunuz. Gönderdim, indirdim. Harikasın. Tekte verdik. Vermedi maalesef. Fabinho. Çok güzel geçti. Bakın stoper. Süper. Aldım. Bir daha attım. Çok güzelsin. Arkası dönük verdi ama olsun. Bakın gördüğünüz hemen boşa çıkardı kendini. Attım. Bir daha attım. Yani bunu montajda gol olarak yaparız artık.
There will be 1 minute added time.
İndirirsem harika 3 oldu. İlk yarıda 3 dedik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu bir gerçek, kadrosu biraz bize göre üst düzey değil. Kabul ediyorum. Ama 5 defans, yani 4, 2 dosu vardı. 4 defans 2 dos. 6 adam da zaten defans yapıyordu. Ona rağmen 3-0 oldu. Rakip gördüğünüz gibi Arap rakip. Yani Arap rakiplerle hep problem yaşıyoruz maalesef bağlantıda. Şu kötü bağlantıya rağmen çok rahat ve çok iyi bir futbol oynamadım farkındaysanız. Şu an 3-0 oldu. İkinci yarıda bakalım çıkmazsa yine eğer takımı daha ileri alırsa inanın defansta açık vermeyip, yani o kadar açık vermiyorsunuz ve ofansta daha da açık bulacağız. Göreceksiniz. Çok rahatlıkla adamlarınız boşa çıkıyor. Detaylı bir şekilde zaten ikinci yarı çıkarsa göreceğiz. Dostlar son 8 saniyesi kaldı. Adamları ileriye götürdü. Yani 4 forvet gibi falan yapacak herhalde. İki dost değil ama bir dost bir go yaptı. Açıldı tamamen. Şimdi bakalım rakip bize karşı daha üstün olacak mı yoksa biz bulduğumuz boşluklarda daha mı iyi ataklar yapacağız? Birlikte kontrol edeceğiz. Hadi bakalım neler olacak.
Aldım. Süpersin. Verdim tekrardan. De Jong. Attım. Bir daha. Ruben Dias güzel kap. Aa, süper. Harikasın. Cruyff gidiyor. Şu açı bana yeter. Yetmeye de bilirdi. 4-0 oldu. Güzel o bağlantısı. Onun da kötü. Biz de oynayamıyoruz. O da oynayamıyor ama en azından ikimiz de oynayamıyoruz. Bazen Arap rakipler yani bağlantıları çok çok iyi oluyor. Kendileri iyi oynayabiliyorlar. Çok şükür ki bunun aşırı iyi değil. Attım tekrardan gördüğünüz gibi. Bir daha verdim. Bir çalım yapayım dedim. Orada olmadı. Alır mıyız? Şimdi çok adamla hücum yapıyor. Bakın yine aldık. Verdim pasımı. Çok güzel. Kapandık. Abi ortada o kadar kümelenmiş ki adamlarımız şey yapamıyor yani pasta verse orta bölgeden geçiremiyor. Aldım tekrardan. Şu açı bana yeter. Yetmedi. Kornere çıktı top. Defansta özellikle paslı çıkmak isteyen rakipler çok fazla hücum adamınız var. 3 forvet arkasında ofansif orta saha arkasında 3 tane normal orta saha var falan filan. Bunlar ister istemez rakibin defanstan topu çıkarırken problem yaşamasına sebep oluyor. Bu problem de ister istemez rakip kaleye gol olarak ya da pozisyon olarak dönüyor. Böyle bir orta keselim. Birazcık fazla oldu ama ortayı açtım. Rummenigge seker mi? Aha. Bakın yine çarptı bize gördüğünüz gibi.
The attendance for this match was 71,649.
Çok güzel döndü ama orada Kimmich bırakmaz onu. Aldık, süpersin. Tekrardan harika. Çok güzelsin. İstediğimiz yere vermek. Tchouaméni pres aldık. Ver pasını. Harikasın. Çok güzelsin. Verdim. Rummenigge çok kötü bir şut. 4-0. Oyuncu değişikliği yapmadım. Rakip yaptı. 1-2 oyuncu aldı. Zaten kadromuz ona göre üstün. Kalkıp da bir de oyun planında daha fazla hani farka gidecek bir şey yapmaya gerek yok. Zaten yani ne kadar dizilişin iyi olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Tabii ki de tercih sizin ama şu bir gerçek. Sizin kendi yaptığınız ve işinize yarayan bir diziliş varsa yani iyi giden bir şeyi bozmayın arkadaşlar. Hani kötü gidiyorsa bakın çıkamıyor yani. Çıkamıyor çünkü orada o işte hızlı kontratan sebebi bu. Orada uzun top kontrada o pres yapmayıp geri koşar adamlar ama hızlı kontra atakta adamlar ileriye koşup o presi yapıyorlar. Uzun presi yapıyorlar. Bu da size fayda sağlıyor topu kapmada. Yine aldık. Verdim pasımı. Çok güzel. Bir daha veriyorum. Virgil van Dijk iyi kaptı. Bakın arada kasmalar oyundan oluyor. Şöyle attım. Çok güzel bir top gördüğünüz gibi. Artık rakip de birazcık artık saldı olayı. 6-0 oldu gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde. Bakalım çıkacak mı?
Yani artık bundan sonra zaten çıkmasa büyük bir problem olurdu. Büyük ihtimal çıkmış durumda. Dostlar, taktiğe kesinlikle kefilim. Ki çok fazla taktik atmam bilirsiniz. Attığımda da genelde kefil olduğumu bilirsiniz ve memnun kalırsınız. İnşallah bundan da memnun kalacaksınız. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.